Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İşte Sahipsizler dizisinden kamera arkası görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarla sizlerin karşınızda olacağım. Takipte kalanlar zaten tüm paylaşımlardan haberdar olabilecek. O yüzden kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik sizleri güzel görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle yeniden tekrar sizlerin karşınızda olmaya çalışacağım. Mahallede Yavuz ve Devran sahnesi çekiliyor. Yusuf da var sahnede. Bu bilgileri de sizlere aktardım. Şimdilik benden bu kadar.